Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Türkiye'de liselerde özellikle bu son dönemde biliyorsunuz 2+2 liselerin 4 yıllık müfredatın özellikle düşürülmesi veya işte geçişlerin olması konuşuluyor. Cumhurbaşkanımız bu konuda daha iyi çalışılması gerektiğini söyleyerek tasarıyı söylenebilir geri çevirdi. Dolayısıyla bize bence bu pilot uygulama yapılmalı. Pilot uygulamada bu görülmeli. Ayrıyeten işte okul, çocuklar okul bırakır diye falan o konular da konuşuluyor. Ama ben kendi önerimi sunacağım. Benim önerim şu. Ben başka bir lise eğitimi yani önerisi sunmak istiyorum. Öncelikle liselerde 1, 2, 3, 4. sınıflar var. İmam Hatipler için ayrı bir şey sunuyorum, öneri sunacağım. Öncelikle genel anlamda liseler itibariyle konuşmak istiyorum. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sınavlardan sonra işte lise sınavları bitiyor. Gençleri alıyoruz, şeye hazırlıyoruz, sınava giriyorlar. Sınavlara girdikten sonra eskiden ÖSS, ÖYS'ydi. Şimdi YKS sınavları var. Ondan sonra alıyoruz çocuklar işte üniversiteye, bölümlere yolluyoruz. Üniversitelerde de üniversiteyle de ilgili bir program yapmıştım. Ama şunu yapabiliriz. Türkiye'de özel okullar var, devlet okulları var. Şimdi özel okullar özellikle aileler para ödedikleri için özel okullara başarılı gösteriyorlar. Yani puanları şişiriyorlar. Dolayısıyla oradan mezun olan çocuklar daha yüksek notlar alıyor ve özellikle de sınava girerken de fakir aile çocuklarından daha üst pozisyona geçmiş oluyor. Burada bir fırsat eşitsizliği oluşuyor. Bu önemli. Şimdi peki biz bu fırsat eşitsizliğini nasıl giderebiliriz? Ben sınav yerine lise 1, 2, 3, 4 puanlarına göre, öğrencilerin aldıkları notlara göre, bakalorya sistemi, yani öğrencilerin aldığı notlara göre üniversiteye yönlendirilmesi taraftarıyım. Yani sınav olmasın, üniversite sınavı. Liselerden sonra öğrenciler aldıkları puana göre, diyelim sayısal, sözel, işte dil, puan, dil şeyleri olsun okullarda. İsteyen işte 10. sınıftan sonra, örnek veriyorum, 2 yıldan sonra o bölümlere sayısala gidecekler, sayısala, sözele gidecekler, sözele. Tabii ki öğrencinin şeyine göre, isteğine göre dil çalışacaksa dil bölümüne orada geçecek. Sonra burayı bitirdikten sonra tabii ki puan aldığı puanlarla gidecek ama tabii burada biz özel üniversite ile devlet açığını nasıl kapatabiliriz? Onu da şöyle yapacağız. Yani özel üniversiteye, özel liseye gidenin puanı yüksek olacak, gitmeyenin düşük olacak devlet okulunda okuyan fakir aile çocuklarının veya zengin aile çocuklarına. Sonuçta gönderiyor diyelim işte liseye.
Burada Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar ortak sınavlar yapacak. Bütün sınavları Milli Eğitim Bakanlığı yapacak. Bu sınavların hepsini biz ayarladıktan sonra liselerde bu çocukları, gençleri liselere kimse özel okulda işte nasıl işte ÖSS, bu ÖSYM'nin yaptığı sınavlar var. Herkes böyle farklı okullarda farklı hocalar görev alıyor. Aynen o sınavlar gibi Milli Eğitim Bakanlığı sınav yapacak ve her şeyde sınavda farklı hocalar görev alacak, ciddiyetle uygulanacak, kameralar olacak ve bu çocuklar ne yapacaklar? Bizim öğrencilerimiz, gençlerimiz. Dolayısıyla ciddi bir şekilde bu sınavlara Türkiye genelinde herkese ortak sınav olacak. Dolayısıyla burada neyi ortada kaldırmış olacağız? Aynı zamanda özel okul, devlet okulu farkını ortadan kaldıracağız. Ve özel okulların kendi öğrencilerine sırf öğrencilerin paralarını almak için yani notlarını yüksek gösteremeyecekler. Dolayısıyla burada öğrenciler de o fakir aile çocuklarına üstünlük sağlamamış olacaklar sınavlarda. Çünkü onların 100, o birleri 80, 90 neyse o birleri 40, yani 50, 60, 70 veya ortalaması. Burada fırsat eşitsizliği olmayacak. Yani fırsat eşitliğini sınavlar, ortak sınavlarla sağlayacağız. Bütün sınavlar ortak olacak. Bu bir. İki, liseden sonra öğrenciler dediğim gibi lise 1, lise 2, lise 3, lise 4 sınavlarına göre alacağız arkadaşlar. Bunları yani ne yapacağız? İşte aldığı puana göre sayısal sözel değil. Ona göre üniversitelere atamasını yapacağız. İşte dil puanlarına göre, sayısal puanına göre, sözel puanına göre. Hem burada öğrencilere yani biz at koşuşturur gibi gençleri yormamış olacağız. Ve gençleri şimdi şöyle bir şey var. Ben amcam oğlu sınava girmişti hatırlıyorum. Bayılmıştı yani. 3 saate insanın yani 4 yıllık emeğini siz 3 saate sığdırırsanız o an bayıldı diyelim, o an diyelim heyecanlandı diyelim, yapamadı diyelim. Yani insanların 4 yılını 3 saatte heba edemezsiniz. Yani bu yanlış bir sistem yani. Dolayısıyla Avrupa'da da bu böyle arkadaşlar. Bunu kaldırmak gerekiyor bu sistem. Yanlış bir sistem ve öğrenciler sürekli şey yapıyorlar. Yani o zaman 4 yılda öğrenciler daha düzgün çalışacak. Daha derslerine ağırlık verecek. Dolayısıyla hocalar müfredatı bitirecek. Müfredatta yani hocalar da şeyde bakanlıktan mesela komisyonlar kurulacak. Bu komisyonlar matematik komisyonu işte daha ciddi yapılacak. Yani bakanlıkta diyelim ki kitaplar hazırlanıyor. Bu komisyonlar daha ciddiyetle kitapları hazırlayacak. Çünkü Türkiye genelinde her tarafta bütün komisyonlar hazırladıktan sonra aynı kitap aynı yerde, bütün yerlerde aynı kitap okutulacak. Ve böylelikle öğrenciler daha fırsat eşitliğini yakalamış olacak. Burada da daha da kendilerini geliştirmiş olacaklar. Bu birincisi bu. Yani liseyle ilgili, daha doğrusu düz liselerle ilgili benim şey yapacağım, önereceğim bu. Özellikle bu ortak sınav olayı, işte ÖSS'nin, YKS'nin kaldırılması, 4 yıla göre öğrencinin üniversiteye gitmesi. Bu birincisi.
İkincisi İmam Hatip liseleri arkadaşlar. Proje okulları, proje okulları ve düz İmam Hatipler ikiye ayırıyoruz. Yani milletimiz biliyorsunuz, Allah razı olsun, kendi paralarıyla okulları yaptırıyorlar. Allah bir defa razı olsun. Şimdi burada İmam Hatiplerde, düz İmam Hatiplerde 18 olan kitap sayısını biz bunu yani Diyanet İşleri Başkanı ile de konuşmuştuk Tayyar Altıkulaç Bey'le İstanbul'da. Yani 18 olan İmam Hatiplerdeki meslek dersleri sayısının 8'e 9'a düşürülmesi ve İmam Hatip 9'larda öğrenciler gelip yani ayrılmasınlar diye onları ısındırma diyelim, onlara meslek derslerinin verilmemesi 9'da, 10-11'de meslek derslerinin verilmesi, 12'de de öğrenciler üniversiteye çalıştığı için eğer benim tabii önerdiğim bu sistem olmayacaksa, olacaksa zaten şeye gerek kalmayacak. 12. sınıfta da öğrenciler şu anki pozisyonu söylüyorum. Yani ya işte sayısal çalışıyor ya sözel ya dil. Son sınıfta meslek derslerinin hiçbiri okunmuyor. Yani veya işte hoca diyor ki bu bir üniteden iki üniteden çalışın. Niye çocuklar yani siz ders anlatsanız bile dinlemiyor. Ya, haklı olarak sayısal sözel çalışıyor. İşte izin alıyor, rapor alıyor. Velhasıl kelam. Derse giren meslek dersi hocalarımız da yani o para da hak edilmemiş oluyor yani. Dolayısıyla haram olmuş oluyor. Yani vermediğiniz bir şeyi nasıl karşılığını alıyorsunuz? O da kul hakkına giriyor. Bir, yani hem bunlar olmasın. Hem çocuklar yani niye bir şey olsun yani sayısal sözel olsun, meslek dersleri 12'de olmasın, sayısal sözele çalışsın. Ama benim dediğim sistem olacaksa 1, 2, 3, 4'lere göre puan verilecekse o zaman yani 9 derse 10 derse düşürülür. Dolayısıyla sayısal sözel dersleri öğrenciler neyse dil dersi İmam Hatip'teki öğrencilerimiz de çalışmış olur. Proje okulları, İmam Hatip proje okulları. Şimdi hoca bulamıyoruz. Yani proje okullarında niye? Aynı parayı veriyoruz. Orada da aynı parayı veriyoruz. Diğer tarafta düz okulda da aynı parayı veriyoruz. Ama proje İmam Hatiplerde çalışan hocaların yükü ağır. Gerçekten Allah rızası için yani çalışan bir sürü hepsine bir hocalarımızı tertemiz insanı, bütün hocalarımız ama yani şimdi orada bayağı bir emek veriliyor. Hocalara ekstradan bir ücret ödenmesi gerekiyor. Yani proje okulunda çok emek veriyorsa örnek veriyorum 10 bin lira, 20 bin lira neyse işte fazladan para ödenmesi gerekiyor. Şimdi proje okullarına da kimse gitmek istemiyor. Normal okulla proje okulları arasında dağlar kadar var. Orada da şeyler var, yorulmalar var. Dolayısıyla kaçışlar var. Yani orada da insanlar çalışmak istemiyor ağır olduğu için. Şimdi bu da ayrı bir taraf. Ama tabii ki yani Allah rızası için bir şeyler yapmak, halka hizmet, hakka hizmet babından güzel bir şey. Ama insanlarımız bu dönemde daha çok dünya genelinde böyle bir paraya meyletme var. Dolayısıyla dava adam bulmak da zorlaşıyor. Yani Allah için çalışacak ya da işte halka hizmet, hakka hizmet düsturuyla çalışacak adam sayısı da azalıyor. Azalınca da adam bulamıyorsunuz yani. Bu da ayrı bir sıkıntı. Şimdi yani millete hizmet etmek gerçekten çok önemli. Her insanın karı da değil, lafla da olmuyor bunlar. Yani hizmet edeceksiniz ki icraatınız da belli olsun. Yani. Şimdi Benim tabii önerdiğim şey başından beri söylüyorum. Türkiye genelinde ortak sınav yapmak. Milli Eğitim Bakanlığı ortak sınav yapacak. Dolayısıyla insanlar üniversite sınavını kaldıracağız. Sayın Devlet Bahçeli de geçmişte bunu söylemişti. Yani sınavı kaldıralım demişti. Dolayısıyla bunu kaldıracağız ve üniversiteye de insanlarımız sınavsız 4 yıl boyunca Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı ortak sınavlarla girecek. Burada özel okullar, özel olmayan okullar eşit olacak, fırsat eşitliği olacak. Zengin çocuklar 100 alıp giderken diplomalarıyla diğer taraftan fakir aile çocuğu 60-70'lerle gitmeyecek. Bu önemli. Şimdi tabi burada Cumhurbaşkanımızın, Sayın Milli Eğitim Bakanımızın önerisi de götürmesi, işte biraz daha pişirin getirin demesi mantıklı. Burada da yapılması gereken önce bir pilot uygulama. Önce bir pilot uygulama yapıp ondan sonra onun bir sonucuna bakıp ondan sonra, yani tabi burada iyi niyet var Sayın Milli Eğitim Bakanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın. Ama burada tabii ki kimse, herkes iyi niyetli. Ama tabii bunu bir şeyler yaparken bu şey yapmak lazım. Yani bir örnek pilot seçiliyor ya mesela, her şey böyle yapılıyor. Bir deneyelim bakalım nasıl oluyor gibisinden bir denemek lazım. Bir sonuçlarına bakmak lazım. Yani öyle aceleye de getirmemek lazım. Tabii ki heyecanla çalışan insanlarımız var. Takdirle karşılıyoruz. Allah razı olsun ama biraz daha bu tür şeylere pilot uygulamayla gitmek daha verimli olur diye düşünüyorum bu noktada. Ayrıyeten ana sınıflarda 3-6 yaş arasında özellikle dil eğitiminin küçük yaşlarda önemli olduğu, çocuklara küçük yaşlarda dil eğitimini vermemiz gerektiği ne düşünüyorum. Yine mesela medreselerde yani bana göre en güzel tarih boyunca Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı 1100 yıllık tarih boyunca 1100 sene boyunca ecdat medreselerde yani yetiştirmiş, öğrenci yetiştirmiş Endülüs'te falan. Bu anlamda bakıldığında medreselerde öğrenci hocasını, hoca öğrencisini seçebiliyor. Burada yine şöyle bir önerim olacak. Yani bizim ortaokullarda, liselerde, tabi bu ilkokulda biraz zor ama ilkokul, ortaokullarda mesela biz diyelim ki örnek veriyorum liselerde bir matematikçimiz, işte diyelim bizim kaç öğretmenimiz var? 50 tane öğretmenimiz var, 100 tane. Yani 5 matematikçimiz, 5 matematikçimiz var ama ikisini daha çok herkes yani istifade ediyor, kendini geliştirmiş diyelim. Diğer hocalarımızı küçümsemiyorum, yanlış anlamasın, hepsi bizden üstündür. Ama burada şunu demek istiyorum. Yani diyelim ki işte düz lise, İmam Hatip fark etmiyor. Lise mesela. Şimdi diyelim eğer hoca güzel anlatıyorsa, öğrenci memnunsa böyle üniversitedeki gibi amfiler yapılabilir. Orada hocamıza, matematik hocamıza, fizik, bütün derslerde yani kim güzel anlatıyorsa, yani orada bir sandık oluşturulabilir. İşte hangi hoca daha güzel anlatıyor, matematikçi kaç tane varsa, fizikçi falan. Atılır, zarfla atılır. İşte hangi hoca daha çok iyi çıkıyorsa o hocaya anlattırılabilir, mikrofon verilir. Ondan sonra çocuklar bir yerde amfi gibi geniş yerler yaptırılır. Yani küçük böyle 50 kişilik sınıflar değil, 200 kişilik, 300 kişilik neyse.
Fiziği hoca verir veya iki hoca verir. Sıkıntı değil. Matematiği iki hoca verir. Bu şekilde. Bu şekilde ben daha verim alınacağı kanaatindeyim. Yani biz zevahiri kurtarmak değil de çocuklarımızı daha iyi nasıl yetiştirebiliriz? Dünyayı daha nasıl iyi yakalayabiliriz? Özellikle dünyayı yakalamada dil eğitiminin önemi. Bununla ilgili de ben video yaptım. Üniversitelerin oyalama merkezi olmaktan üretim merkezine dönüştürülmesi diye. Şimdi mesele şu arkadaşlar. Mesele kısaltmak değil. Üniversiteyi 3 yıla, 2 yıla, 1 yıla indirmek değil. Üniversiteyi bitirdikten sonra bu çocuklarımız ne olacak? Yani benim oğlum, senin oğlun, onun oğlu, akrabalarımız hepimiz biriz, bir toplumuz, aynı gemideyiz. Dolayısıyla burada kimseyi eleştirmiyoruz. Hiçbir partiyi, hiçbir cemiyeti eleştirmiyoruz. Bizim dediğimiz biz üzüm yemek istiyoruz, bağcıyı dövmek değil. Dolayısıyla bizim bu çocuklarımız ne olacak? Şimdi üniversiteye kısalttık diyelim, yaz okulu verdik, 3 sene oldu. Bunlar yine çıkınca boşta kalacak. Biz bu çocuklar üniversiteyi bitirdikten sonra ne olacak? Bununla ilgili de bizim arkadaşlar bir videomuz var. Yaptık üniversite, yani üniversitelerin oyalama merkezine, üretim merkezine dönüştürülmesi diye. Bunu da yani izleyenler izlesin. O da güzel. Burada amacımız, bunları yapmaktaki amacımız karınca kararınca bir nebze olsun yani katkı sunabilmek, eğer katkımız olursa. İnşallah Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Daha güzel günler göstersin. Hep beraber aynı gemideyiz. Rabbim bizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.